Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nasihatler bölümüne geldik. Hadisimizi Muhammed bin Ka'b el-Kurazi rivayet ediyor. Şöyle diyor. Kâle ahittu Ömer ibn Ömer ibn Abdülaziz ve huve amilun aleyna bil Medineti zaman el-Velid ibn Abdülmelik ve huve şabun galizul bad'a azimul cism فدخلت عليه في خلافته وقد تغيرت حاله فجعلت أنظر إليه نظرا ما أكاد أصرف بصري عنه فقال يا ابن كعب إنك لتنظر إلي نظرا منكرا ما كنت تنظره إلي من قبل فما عجبك؟ قلت ما حال ما حال من لونك ونفى من شعرك. قال فكيف لو رأيتني بعد ثالثة في قبري وقد سقطت حدقتاي على وجنتي وسال من خرايا وفمي صديدا ودودا كنت لي أشد نكرة. أعد علي حديثا كنت حدثتنيه عن ابن عباس. قال قلت قال ابن عباس رفعه إلى النبي sallallahu aleyhi ve sellem قال. Velid bin Abdülmelik zamanında Ömer bin Abdülaziz'in Medine valisi olduğu döneme tanık oldum diyor Muhammed bin Ka'b. Ömer bin Abdülaziz iri gövdeli, dolgun yapılı genç biriydi. Hilafeti sırasında yanına girdiğimde hali değişmişti. Bir gün ona bakmaya başladım. Gözlerimi ondan çekemiyordum. Bana, ey Ka'b'ın oğlu, bana hoşlanmamış bir şekilde bakıyorsun. Daha önce bana böyle bakmazdın. Sen ne şaşırttı dedi. Ben değişen ten rengin ve dökülen saçların dedim. Bunun üzerine şöyle dedi. Eğer sen beni göz bebeklerim aşağı yüzüme doğru akarken, ağız ve burnumdan irin ve kurt dökülürken kabrimdeki üçüncü günden sonra görseydin daha çok yadırgardın. Daha önce bize İbn Abbas'tan rivayet ettiğin hadisi tekrar anlat. Ben şöyle dedim. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayet ettiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Kâle inne likulli şeyin şerafen ve inne aşrafel mecalisi mestukbile bihil kıble.
Ve innema yucalasuna bil emane ve men sarrahu en yekuna akramen nasi felyettekillah ve men sarrahu en yekuna akvan nasi felyetevekkel alallah ve men sarrahu en yekuna agnan nas felyekun bima fi yedillah awthaka minhu bima fi yedihi Ela unebbiukum bişirarikum Kalu bela ya Resulullah Kâle men nezele vahde ve celede abde ve mena'a rifte. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kuşkusuz her şeyin bir şerefi, zirvesi vardır. Oturuş şekillerinin en şereflisi kıbleye doğru dönmektir. Yani kıble tarafına dönüp oturmak. En faziletlisi o. Genelde Mescid-i Haram'da da öyle, Mescid-i Nebevi'de de öyle. Hocalar, şeyhler ders anlatırken, sohbet yaparken e, oturma yerleri kıble tarafınadır. Öğrenci e, arkası kıbleye dönüktür ama hoca kıble tarafına dönük şekilde vaaz ederler. Onun çünkü hadisin kaynağı da burası. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam oturuş şekillerinin en hayırlısı kıble tarafına oturmadır. Bizim doğudaki alimlerimiz de genelde oturma yerleri hep ders verirken hep kıble tarafındadır. Yani masaları kıble tarafına bakar, o şekilde otururlar. Yani o da yine bu sünnete dayanıyor. Yani Peygamber Efendimizin bu hadisine dayanıyor. Demek ki oturuş şekillerinin en şereflisi kıbleye doğru dönmektir. Ancak emanet ile oturulur. İnsanların en üstünü olmak isteyen Allah'tan korkup sakınsın. İnsanların en güçlüsü olmak isteyen Allah'a güvensin. İnsanların en zengin olmak isteyen kendi elindekinden daha çok Allah'ın elindekine güvensin. Size en şerlilerinizi, en kötülerinizi haber vereyim mi? Buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Ashab-ı kiram evet ey Allah'ın Resulü deyince Efendimiz Aleyhisselam da tek başına konaklayan, kölesini döven ve yardımı esirgeyendir. Sonra tekrar Efendimiz Aleyhisselam tekrar sordu. Ela unabbiukum bi şerrin min hâzâ? Kalu bela ya Resulullah. Kâle men yubghidun nâse ve yubghidûne. Ela unabbiukum bi şerrin min hâzâ? Kalu bela ya Resulullah. Kâle ellezî lâ yakilu asratan ve lâ yaghfiru zenben. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan daha kötüsünü size söyleyeyim mi dedi. Sahabe-i kiram evet ya Resulallah deyince Peygamber Efendimiz Aleyhisselam kendisi insanlardan nefret ettiği gibi insanların da kendisinden nefret ettiği kimsedir. Adam kimseyi beğenmiyor. E sen beğenmeyince o da seni beğenmeyecektir doğal olarak. Size bundan daha kötüsünü bildireyim mi dedi. Sahabe de evet ya Resulallah dediler.
Onun üzerine Efendimiz Aleyhisselam hiçbir hatayı kabul etmeyen, hiçbir suçu bağışlamayan kimsedir. Yani adam hiçbir hatayı kabul etmiyor. Adam hata etmiş, adamın hatasını affetmiyor. Böyle bir adam kötü bir adam yani. Efendimiz Aleyhisselam böyle buyuruyor. قَالَ أَلَا أُنَبِّئُكُمْ بِشَرٍ مِنْ هَذَا قَالُوا بَلَى يَا رَسُولَ اللّٰهِ قَالَ مَنْ لَا يُرْجَى خَيْرُهُ وَلَا يُؤْمَنُ شَرُّهُ. Efendimiz Aleyhisselam bundan daha kötüsünü size söyleyeyim mi? Evet dediler. Aleyhisselam da iyiliği umulmayan, kötülüğünden de emin olmayan kimsedir. Adamdan hiç hayır beklemiyorsun. Ama adamın kötülüğünden de emin olamıyorsun. Her an sana zarar verebilir. Her an kötülük yapabilir. Böyle bir adam, şerli bir adam. İşte Efendimiz Aleyhisselam en kötü adam, en şerli iş bu diyor. Sonra Peygamber Efendimiz İsa Aleyhisselam'dan bize bir örnek getirir. Ve inne İsa ibn Meryem kâme fî beni İsrail'e fekâle Ya beni İsrail la tekellemu bil hikmeti indel cuhhali fetazlimuha ve la temna'uha ehleha fetazlimuhum. İsa Aleyhisselam bir gün İsrailoğullarının huzurunda ayağa kalkmış ve onlara demiş ki ey İsrailoğulları, hikmeti cahillerin yanında söylemeyin. Yani hikmetli sözü cahillerin yanında söylemeyin. Çünkü söze zulmetmiş olursunuz. Ne demek bu? Yani ehli olmayan, söylediğinde almayacak, söylediğinde faydalanmayacak adamın yanında bu hikmetli sözden bahsetme. Ve yine ehlinden de o hikmeti ehlinden de esirgemeyin. O zaman onlara zulmetmiş olursunuz. Ehli olan adamlar varsa onlara da bunu söyleyin. O zaman vermezseniz, söylemezseniz o zaman onlara zulmetmiş olursunuz. وَلَا تَظْلِمُوا وَلَا تُكَافِئُوا ظَالِمًا فَيَبْطُلَ فَضْلُكُمْ. يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنَّمَا الْأَمْرُ ثَلَاثَةٌ أَمْرٌ بَيِّنٌ رُشْدُهُ فَاتَّبِعُوهُ وَأَمْرٌ بَيِّنٌ زَيْغُهُ فَاجْتَنِبُوهُ وَأَمْرٌ اُخْتُلِفَ فِيهِ فَرَدُّوهُ إِلَى اللّٰهِ. Yine İsa Aleyhisselam zulmetmeyin, zalime zulümle karşılık vermeyin ki üstünlüğünüz, faziletiniz boşa gitmesin. Yani kötü adama kötülük yaptığıyla kötülük karşılık vermeyin. Yani kötü adama yaptığı kötülükle karşılık vermeyin ona. O zaman aynı olursun sen. Aynı de dereceye düşersin. Ey İsrailoğulları, meseleler üç kısımdır. Yani dini meselelerde üç kısma ayrılıyor. Birincisi doğruluğu açık olan meselelerdir ki ona uyun. Şeriatın maruf gördüğü işler ki bunu ne yapın? Bunu yapın. Buna uyun.
İkincisi yanlışlığı açık olan mesele ki bundan da sakının. Bir şey haram. Haramsa uzak duracağız. Üçüncüsü de hakkında ihtilaf edilen mesele ki bunu da Allah'a havale edin. Yani acaba helal mı haram mı? Şüpheli. O zaman ondan ne yapıyor? Eftal olan çekinmek, uzak durmaktır. Hani böyle ihtilaflı bir mesele varsa onu da ne yapıyoruz? Din bu konuda hüküm vermemişse o zaman ne yapacağız? Onu Allah'a havale edeceğiz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'unun rivayeti şöyle dedi. Yekulu kulna ya Resulallah kunna iza kunna indeke ev inna iza kunna indek rakkat kulubuna ve kunna minel abrar ve inna iza faraknaka a'cabetna ed-dunya ve şememna ve şememna an-nisaa vel evlad. فقال لو تكون أو لو أنكم تكونوا على حال أو على الحال التي أنتم عليه عندي لصافحتكم الملائكة بأكفكم ولزارتكم في بيوتكم. Bizler ey Allah'ın Resulü senin yanındayken kalplerimiz yumuşuyor ve iyi kelimelerden, kimselerden, ahiret ehlinden oluyoruz. Senden ayrıldığımızda ise dünya hoşumuza gidiyor. Kadınları ve çocukları koklayıp onlara sarılıyoruz dedik. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam eğer siz yanımdan ayrıldığınızda da aynı hal üzere devam etseniz, aynı hal üzere olsanız melekler sizinle musafaha eder ve evlerinize sizi ziyaret ederler. Öyle o dereceye gelirsiniz yani. Sonra Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. وَلَوْ لَمْ تُذْنِبُوا لَجَاءَ اللّٰهُ بِقَوْمٍ يُذْنِبُونَ فَيَغْفِرُ لَهُمْ. قَالَ قُلْنَا يَا رَسُولَ اللّٰهِ حَدِّثْنَا عَنِ الْجَنَّةِ مَا بِنَاؤُهَا. قَالَ لَبِنَةٌ مِنْ ذَهَبٍ وَلَبِنَةٌ مِنْ فِضَّةٍ بَلَاطُهَا الْمِسْكُ الْأَظْفَرُ وَحَسْبَاهَا اللُّؤْلُؤُ وَالْيَاقُوتُ. Efendimiz Aleyhisselam eğer sizler günah işlemeseydiniz aziz ve yüce olan Allah günah işleyen ardından tövbe ettiklerinden dolayı bağışlandığı, bağışladığı bir topluluk yaratırdı. Biz ey Allah'ın Resulü bize cennetten bahset. Onun binası nedir diye sorunca Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Tuğlalarının biri altından, biri gümüştendir. Tuğlalarının biri altından, biri de gümüştendir. Demek ki altın olacak, gümüş olacak. Sıvası miskten, çakılları inci ve yakuttan, toprağı zaferandandır buyurdu Efendimiz Aleyhisselam.
Ve turabuha za'faran. Men yedhuluha yen men yedhulha yen'am la la yeb'asu ve la yehlud la yemut. La tebla thiyabuhu ve la yefna şebabuhu. ثلاثة لا ترد دعوتهم: الإمام العادل والصائم حتى يفطر ودعوة المظلوم تحمل على الغمام ويفتح لها أبواب السماوات ويقول لها الرب وعزتي لأنصرنك ولو بعد حين لأنصرنك ولو بعد حين. Efendimiz Aleyhisselam cenneti anlatıyor bize. Oraya giren nimetlere dalar, darlık görmez. Ebedi yaşar, ölmez. Elbiseleri eskimez ve gençliği sona ermez. Yani rivayetlere göre otuz ya da otuz üç yaşında herkes o şekilde cennete girecek ve o şekilde o hal üzerine kalacak. Üç dua vardır ki geri çevrilmez. Adil yöneticinin duası, iftar sırasında oruçlu kimsenin duası ve mazlumun duası ki onun duası bulutların üzerinde taşınır, göğün kapıları onun için açılır. Allahu Teala izzetim hakkı için kısa bir süre sonra da olsa sana mutlaka yardım edeceğim buyurur. Yani Allahu Teala'nın yanında tabi o sürenin bir şeyi yok. Yani bizim için süre zarfı var. Allahu Teala on yılda olsa, yirmi yılda olsa o kimsenin, o mazlumun hakkını o zalimden alır. Günahları küçümsemekle alakalı gelen rivayetler, günahları küçümsemek, Ubade bin Kursun veya Kurt'un şöyle dediği rivayet edilmiş. İnnekum leta'malûnel yevme a'mâlen hiye adakku fi a'yunikum mineşşa'ri kunna na'udduha ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem minel mubiqat. Bugün diyor siz gözünüzde kıl kadar değer taşımayan ve basit gördüğünüz şeyler yapıyorsunuz. Oysa biz bunları Resulullah Aleyhisselam zamanında helak eden günahlardan sayardık. Yani sizin için böyle gözünüzde değersiz gibi duruyor. Bir sonraki hadis de aynı. Diğer hadisimiz Ayşe annemizden geliyor radıyallahu anha. Şöyle dedi. Kalet, kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Ayşe iyyâki ve muhakkirâtiz zunûb fe inne leha minallahi taliben. Peygamber aleyhisselam diyor bana, ey Ayşe, küçük görülen günahlardan sakın. Çünkü bunların da hesabını sormayı Allah'tan isteyen bir talip melek vardır buyurdu. Yani Allah-u Teala bundan dolayı da hesaba çekecek. Bir de günahın küçüğü büyüğü Yani kime karşı işleniyor? Yani tamam, büyük günahlar var, küçük günahlar var. Kişi büyüğünden de küçüğünden de sakınmalı. Açığından da gizlisinden sakınmalı. Elinden geldiği kadarıyla bunlardan uzak durmalı. Yani günah işleyip tövbe etme etmek mi? Yoksa günah işlemeden ondan korunmaya çalışmak mı? Korunmaya çalışmak daha evladır. Ama düşmüşse o zaman ne yapacak? Tövbe istiğfar etmeye çalışacak. Eğer tövbe istiğfar ederse Allah'ın izniyle o günahta ısrar etmemiş sayılır. Tevbe ve istiğfar bölümüne geldik. Muhammed bin Hanefiye'nin babasından rivayetine göre, ne demek babası? Yani Hazreti Ali'den rivayete göre Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnna Allaha yuhibbul abdel mufettene tevvâbe. Allahu Teala değişik imtihanlara tabi tutulup da tevbe eden kulunu sever. Tevbe ne zaman, ne kadar kabul edilir? Şimdi mesela büyük biliyorsunuz kıyamet alametleri var. Kıyametten önce olan alametler var. Bunlardan bir tanesi nedir? Güneşin batıdan doğması. Güneş batıdan doğduktan sonra daha insanlar yaşayacaklar ve yaşlanacaklar. Yani birisi o gün doğsa yaşlanacak o kadar. O kadar uzun sürecek yani. Artık seksen yıl mı sürer, yüz yirmi sürer, yüz yirmi sürer bilmiyoruz. Ama güneş batıdan doğduktan sonra da artık iman ama kabul edilmeyecek. Tevbe de kabul edilmeyecek. Tevbe kapısı kıyamete kadar açıktı ya. Kıyamete kadar değil. Güneş doğudan, batıdan doğuncaya kadar. Artık ondan sonra tövbe ne yapmayacak? Fayda vermeyecek. Ebu Hureyre'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men tâbe kable en tatlu'aş-şemsu min mağribiha tâballahu aleyh. Kim güneşin batıdan doğuşundan önce tövbe ederse Allahu Teala o kimsenin tövbesini kabul eder. Diğer rivayetimiz, kim güneşin batıdan doğuşundan önce tövbe ederse Allah o kimsenin tövbesini kabul eder. Tabi Arapçada bazı lafız farklılıkları var. Türkçe'de hemen hemen aynı. Biri Ebu Hureyre'den, diğeri de Muhammed'den gelen bir rivayet. İstiğfarla alakalı gelen bir rivayet. Ebu Hureyre rivayet ediyor hadisimizi. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Vallahi inni la estağfirullah azze ve cel ve etubu ileyhi fil yevmi ekthera min seb'ine merraten. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki ben vallahi ben aziz ve yüce olan Allah'a günde yetmiş defadan fazla İstiğfarda bulunup tövbe ederim. Başka hadiste ne diyordu? Yüz defa diyordu. Bu hadiste yetmişten fazla. Zaten yetmişten fazla nedir? Kesretten kinaye. Yani çok yaparım anlamına geliyor. Yoksa yetmişle sınırlı değil, yetmişten daha fazla yapıyor. Helallik dilemekle alakalı gelen bir rivayet. Enes radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Keffaratul igtiyabi en testagfira limen igtebtehu. Gıybetin kefareti, gıybetini yaptığın kimseden helallik, bağışlanma dilemendir. Bunu gıybet ettiğin kişi eğer gıybet helallik dilediğinde problem çıkarıyorsa, daha büyük problemlere neden olacaksa o zaman ona istiğfarda bulunacağız. Allah'ım onu affet, Allah'ım onu bağışla. Bu da nedir? Gıybetin kefaretidir. Bir bu şekilde bir helallik dilemek suretiyle o zaten var, onu biliyoruz. Diğeri de e, gıybetinde bulunduğumuz kişinin istiğfar dileyerek, Allah'tan bağışlanma dileyerek o şekilde de bir kefareti oluyor. Ya da adam mesela gıybet etmişsin, adam ölmüş. Nasıl helallik dileyeceğiz? Bol bol arkasından onun için istiğfarda bulunacağız. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.